Sol elinde sopa, sağ elinde bıçakla sınıfa girdi. Sonra da öğrenciye saldırdı. Kocaeli Gebze'de özel eğitim kursunda camdan dışarı bakan kız öğrenciler iddiaya göre rahatsız oldu.
Sınıftaki kızlar bir şey hakkında konuşuyordu. Dışarı bakar mısın? Bu adam bize ne diyor gibi bir şey söylediler.
on ikinci sınıf öğrencisi pencereden baktı, sonra da kurs önündeki gence tepki gösterdi.
Camdan dışarı baktım. Adam bize doğru küfürler savuruyordu. Sınıftakilere galiba engelli, fazla muhatap olmayın dedim. Ama bunu onun duymayacağı bir şekilde söyledim.
Öğrenciler bu atışmanın ardından derse başlamak üzereydi. O sırada kursun önündeki genç sınıfa daldı. Arka sırada oturan gence saldırdı.
Bizim sınıfa gelip beni görüyor. Ne konuşacaksın lan benle diyerek sol elinde sopa, sağ elinde bıçak bana saldırmaya başlıyor.
Saldırgan elindeki sopayı kaptırdı, bıçakla saldırıya geçti. Olay güvenlik kamerasına an beyan yansıdı. Saldırı sırasında sınıfta panik büyüktü. Kursun sahibi sınıfa koştu, saldırganı etkisiz hale getirmeye çalıştı. Saldırgan sınıftan çıkarıldı. Saldırıya uğrayan öğrenci hafif yaralanmıştı.
Peçeteye kolonya sıkıp sırtıma koydular. Ondan sonra dershaneyi erken kapatıp bizi evimize yolladı.
Öğrenci yeterli önlem alınmadığı için kurs yönetimine de tepkili. Yönetimse ilan vererek kursa özel güvenlik görevlisi alınacağını duyurdu.